Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir İngilizce metin okuması ve tercümesi yapacağız. E, bugünkü metnimizin başlığı Ancient Artifacts and the Ancient Air. Ancient, antik demek, artifacts yapılar anlamına geliyor, eserler anlamına da geliyor. Antik yapılar ve Ancient Air, antik hava. Metnimizi okuyalım. Archaeologists made in the exciting discovery in Egypt in the nineteen fifty-four. Evet, arkeologlar Mısır'da bin dokuz yüz elli dört yılında exciting, heyecan verici bir e, keşif yaptılar. Evet. During an excavation, kazı esnasında, excavation kazı anlamına geliyor. Near the base of the Great Pyramid, büyük piramitlerin temeline yakın bir kazı yaptıkları esnada they un- uncovered and the ancient crypt. Evet, onlar uncovered ortaya çıkardı. Ancient crypt, antik bir mezar odası anlamına geliyor arkadaşlar crypt. Onlar antik bir mezar odası ortaya çıkardılar. They believed that this discovery would help us understand the Egypt past. Onlar şuna inanıyordu. Bu keşfin bize yardımcı olacağına, niçin? Egypt past, Mısır'ın geçmişini anlamak için bu keşfin bize yardımcı olacağına inanıyorlardı. They also hoped, ve ayrıca şunu umuyorlardı ki it would give us important information about the future. Ve bize gelecek hakkında da önemli bilgiler verecek, vereceğini umuyorlardı. This crypt was a tomb. Evet, bu mezar odası neymiş onu açıklamasını yapıyor. Tomb mezar demek. Burial place for a dead Egyptian kings. Evet. Mısır krallarının öldüklerinde gömüldüğü yer. Burial gömme demek. Burial place gömülme yeri. Historians believe that the Egyptians buried their kings with two boats. Evet. Tarihçiler inandılar şuna. Mısır kralları buried dediğimiz gibi gömülme demek, iki tekneyle gömüldüklerine inandılar tarihçiler. Mısır krallarının. One to carry body and the other carry the soul. Bir tanesi vücudu taşırken bu iki tekneden diğeri ruhu taşıyordu.
This was one of the their religious custom about the dead. Bu ölümle ilgili, ölüm hakkında onların religious customs, dini gelenek anlamına geliyor. Dini geleneklerinden biriydi. <clears throat> Therefore, o yüzden the archaeologists expected to find two boats inside the crypt. O yüzden arkeologlar umuyordu, bulmayı umuyordu iki tekne nerede? Inside the crypt. Mezar odasında iki tekne bulmayı umuyordu arkeologlar. As they opened the crypt, onlar yani arkeologlar mezar odasını açtıklarında they smelled the scent of the wood. Scent koku demek. Scent of the wood, tahtanın kokusunu aldılar. The ancient Egyptians had closed the room so effectively. Antik Mısırlılar odayı kapatmışlardı, öyle etkili kapatmışlardı ki that the aroma of the cedar wood, cedar bizdeki sedir anlamına göre cedar wood, tahtanın sedirinin aroması yani kokusu was still there, hala oradaydı. Inside the crypt, archaeologists found four thousand six hundred year old boat. Evet. Antik, e, affedersiniz, e, mezar odasının içerisinde arkeologlar dört bin altı yüz yıllık eski bir tekne buldular. That was in almost perfect condition. Bu teknede aynı zamanda perfect condition, mükemmel bir e, durumdaydı. In addition, buna ek olarak they found another crypt next to the first one. Ayrıca onlar, arkeologlar başka bir mezar odası buldular. Birincisinin yanında başka bir mezar odası buldular. Archaeologists and the historians believed that this crypt contained the second boat. Arkeologlar ve tarihçiler inanıyordu, inandılar şuna. Neye inandılar? Bu mezar odasının ikinci bir tekneyi içerdiğine, contain içermek demek, ikinci bir tekneyi içerdiğine inanıyorlardı. If so, öyleyse, they would have better information about the past. Geçmiş hakkında daha iyi bilgilere sahip olacaklardı. Öyleyse geçmiş hakkında daha iyi bilgilere sahip olacaklardı. They would be sure about the religious custom of the burying kings to with two boats. Ve kralları Kralları iki tekneyle gömme geleneğinden, religious custom dediğimiz gibi gömme, e, affedersiniz, dini gelenek anlamına geliyor. Burying gömme anlamında. Yani burayı nasıl çevireceğiz? Kralları iki tekneyle gömme geleneğinden emin olacaklardı. However, bununla birlikte this was not the only information they hoped to find. Bu bilim adamlarının ve arkeologlar sadece bu bilgiyi bulmayı ummuyorlardı. Umdukları tek bilgi değildi. They wondered if the air in the two rooms contained something special that. Onlar merak ediyorlardı. Buradaki if arkadaşlar cümleye olup olmadığı anlamını verecek. İki odadaki havanın, air in the two rooms, iki odadaki havanın içerip içermediğini, something special that, özel bir şey, help it to preserve the wood, tahtanın korunmasına yardımcı olan özel bir şey içerip içermediğini iki odadaki havanın merak ediyorlardı. Nereden? From the changing. Evet, değişmesini. Yani şöyle çeviriyoruz burayı. İki odadaki havanın tahtanın değişmesini önlemeye yardımcı olan özel bir şey içerip içermediğini merak ettiler. Researchers hoped to find some clues about the future by carefully examining the air in the second crypt. Evet. Burada ne diyor? Araştırmacılar hoped to find, bulmayı umuyorlardı, some clues, bazı deliller, clues deliller, about the future, gelecekle ilgili, by carefully examining the air in the second crypt. Evet. İkinci, ikinci ee, arkadaşlar, evet, ikinci mezar odasındaki havayı dikkatli bir şekilde inceleyerek gelecek hakkında bazı deliller bulmayı umuyordu araştırmacılar. Evet, buradan devam ediyoruz. They thought that this information could help them in the preservation of the ancient artifacts. Onlar düşündüğü, düşünüyorlardı. This information, bu bilgiler could help them, onlara yardımcı olacak. In the preservation of the ancient artifacts. Evet.
Antik yapıları korumada onlara yardımcı olacaktı. In the museum throughout the world, tüm dünyadaki müzelerdeki antik yapılar, objects, nesneleri korumada yardımcı olacaklarını düşünüyorlardı. Evet. Bu bilginin dünyanın her yerindeki müzelerdeki antik eserlerin korunmasında onlara yardımcı olabileceğini düşündüler. Bu şekilde tercüme edebiliriz. Evet. They wanted, onlar istiyor, recover, e, iyileştirmek, telafi etmek anlamına geliyor arkadaşlar. Air in the second crypt, ikinci mezar odasındaki havayı telafi etmek, iyileştirmek istediler. To compare it with the present air. Mevcut hava ile compare karşılaştırarak ikinci odadaki havayı telafi etmek istediler. İyileştirmek, korumak istediler. And the examining, examine the differences ve farklılıkları incelemek istediler. Especially, özellikle differences in the level of the carbon dioxide. Özellikle karbondioksit oranındaki farkları ne yaptılar? İncelemek istediler. Careful planning would be necessary. Evet, dikkatli bir planlama gerekli olacaktı. In order, buradaki in order arkadaşlar için anlamını veriyor. In order to open the second crypt, ikinci mezar odasını açmak için, and to save the air, ve içerideki havayı korumak için. In fact, işin gerçeği, it took years to plan the excavation. Evet. Aslında, aslında it took years, seneler aldı, seneler, yıllar aldı. To plan the excavation, e, kazıyı planlamak, and to design and to make the equipment necessary, ve gerekli ekipmanı dizayn etmek ve yapmak. To open the second crypt, ikinci ikinci mezar odasını açmak, and to collect the air inside, ve içerideki havayı toplamak. Evet arkadaşlar. Yani kazıyı planlamak ve ikinci mezar odasını açmak ve içindeki havayı toplamak için gerekli ekipmanı tasarlamak ve yapmak, it took years, yıllar aldı. Finally, in October nineteen eighty-six, and the international team of the scientists and the archaeologists, evet, nihayetinde bin dokuz yüz seksen altının Ocak ayında International Team of the Scientists, Bilim adamları, uluslararası bir bilim adamlarından oluşan bir takım ve archaeologists ve arkeologlar using special equipment, özel bir ekip e, özel bir şey kullandılar. Nedir o? Opened the hole, bir delik açtılar in the roof of the crypt. Evet, mezar odasının roof, tavan demek, tavanında bir delik açtılar. They sealed the hole they had made. Evet. Açtığı deliği mühürlediler. Seal arkadaşlar mühür demek. Açtığı, açtıkları deliği mühürlediler. That is, they carefully closed it. Evet. Bu onlar çok dikkatli bir şekilde ne yaptılar? Closed, onu kapattılar. It so as to prevent the air inside the second crypt from escaping. Evet. İkinci me, ikinci mezar odasındaki havayı korumak ve oradaki havanın kaçmasını önlemek için çok dikkatli bir şekilde onu kapattılar. Then they took and the air sample ve onlar ne yaptılar? Bir hava numunesi, sample numune anlamına geliyor. Bir hava numunesi aldılar. The air inside was the same as the one outside. İçerideki hava dışarıdaki havayla aynıydı. The scientists were very disappointed. Bilim adamları çok hayal kırıklığına uğradı. But ama they continued working to see what was inside the crypt. Ancak devam ettiler. Çalışmalara devam ettiler. Mezar odasının içerisinde ne olduğunu görmek için çalışmalara devam ettiler. Attached the end of a long rope, a light and the camera were lowered through small hole. Evet. Uzun bir ipin ucuna, uzun bir ipin ucuna ne yaptılar? Küçük bir delikten bir ışık ve kamera ne, ne yapıldı? Ee, evet. Ee, bağlandı. Ve bir kamera, evet, indirildi. Burada lowered, bir küçük bir kamera indirildi. Ve arkeologlar and the archaeologists look at the inside of the room at television monitor. Ve arkeologlar kamera ile, bir televizyon monitörü ile odanın içerisine baktılar. The second boat was really there. İkinci tekne gerçekten oradaydı. After the scientists and the archaeologists took samples of the hair inside and photographed it completely. Evet. Bilim adamları ve arkeologlar içerideki havanın örneklerini alıp tamamen fotoğrafladıktan sonra çatıdaki deliği kapattılar. They closed up the hole in the roof and left the crypt as they had found it. Ve buldukları gibi mezar odasını terk ettiler diyor. Although they were disappointed about their finds of the hair inside the crypt, onlar mezar odasının içerisindeki havaya dair buldukları hakkında hayal kırıklıklarına uğramalarına rağmen they were able to prove, onlar kanıtladılar, kanıtlayabildiler neyi? The Egyptian custom of the burying kings with two boats. Neyi kanıtladılar? Kralların iki tekneyle, yani Egyptian Customs, Mısır geleneklerine göre kralların iki tekneyle gömüldüklerini kanıtlayabildiler. More importantly, bundan daha da önemlisi, they practiced a new non-destructive approach to archaeology. Onlar e, zarar vermeyen, tahribatsız bir yeni bir e, uygulama e, uygulamayı getirdiler diyor. Tamam. Evet, tekrar bakalım. Daha önemlisi tahribatsız bir yaklaşım uyguladılar. Arkeolojiye yeni tahribatsız bir yaklaşım, approach yaklaşım demek. Arkeolojiye yeni tahribatsız bir yaklaşım uyguladılar. Investigate and the ancient location, photograph it and leave it untouched. Neymiş bu arkeolojiye uygulanan yeni yaklaşım? Şimdi oradan bahsediyor. Evet. Araştırma, antik araştırma yerini fotoğrafla ve onu dokunmadan bırak. Evet. After the examining uh, photographs they had taken, evet, oranın fotoğrafını incelemesi, fotoğraflarını inceledikten sonra The scientists and the archaeologists realized that the second boat was not as well preserved as the first one. Arkeologlar ve bilim adamları fark ettiler. Neyi fark ettiler? The second boat, ikinci boat was not as well preserved as the first one. Birincisi kadar iyi korunmamıştı. Egyptian government had to build the museum on the site of the first boat. Birinci teknenin alanına, evet, Egyptian government, Mısır hükümeti had to build, inşa etti. Birinci botun bulunduğu müzeye, e, affedersiniz, e, Mısır hükümeti bir müze inşa etti. E, birinci botun bulunduğu yere. During the construction of the museum, müzenin inşası esnasında vibration from the heavy machinery, e, ağır makinaların titreşimi had probably damaged the second crypt, büyük olasılıkla e, ikinci mezar odasına ne yaptı? Damaged, zarar verdi. And destroyed the seal, ve mührü tahrip etti. The second boat was not in the perfect condition. İkinci bot mükemmel durumda değildi. The investigation of the second chamber, evet, chamber bu da bölme anlamına geliyor. İkinci bölmedeki araştırma taught the archaeologists a valuable lesson. Arkeologlara çok değerli bir ders öğretti. Neydi bu? New excavation will not only use modern technology. Yeni kazılarda sadece modern teknoloji kullanılmayacak, but also follow idea preserving in the entire location for future studies. Aynı zamanda gelecekteki çalışmalar için tüm mekanı koruma fikrini takip edecek. Follow, takip etme. Evet. Aynı zamanda gelecekteki çalışmalar için tüm mekanı, entire tüm demek, tüm mekanı koruma fikrini takip edecek. Bir dahaki metin okumumuzda görüşmek üzere.